ŞANLIURFA'DA Suriyeli bir şahsın küçük bir çocuğa cinsel tacizde bulunduğu iddiası ilçeyi karıştırdı. Bozova ilçesinde yirmi yaşındaki yabancı uyruklu bir şahıs dokuz yaşındaki erkek çocuğuna cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla gözaltına alındı. Olayın duyulmasının ardından ilçe halkı sokağa döküldü. Yolu trafiğe kapatan kalabalık sloganlar atarak ilçe merkezine yürüdü. Olay yerine çok sayıda çevik kuvvet ekibiyle TOMA sevk edildi. Dağılmamakta ısrar eden kalabalığa suyla müdahale edildi. Gruptan bazıları ise polise taş atarak karşılık verdi. Kalabalık dağıtılırken olayların büyümemesi için yoğun önlem alındı. Konuyla ilgili Şanlıurfa Valiliği açıklama yaptı. Açıklamada on dört Ağustos Pazartesi günü saat yirmi iki on beş sıralarında Bozova ilçemiz Devlet Hastanesi'nden adli vaka ihbarı alınmış, ekiplerimiz derhal Devlet Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Hastanede mağdur çocuğun yabancı uyruklu F K adlı şüpheli şahsın cinsel istismarına uğradığını beyan etmesi üzerine ivedilikle tahkikat başlatılmış ve şüpheli şahıs yakalanmıştır. Şanlıurfa Çocuk İzlem Merkezi'ne sevk edilen mağdur çocuğun ailesine teslimiyle birlikte ilgili kurumlarımızca başlatılan destek ve takip hizmetleri hassasiyetle sürdürülmektedir. on beş Ağustos tarihinde mahkemeye çıkartılan yabancı uyruklu F K adlı şahıs tutuklanmıştır denildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.